Herkese merhaba, ben Şenol. Despot Zombie'nin ilk bölümüne hoş geldiniz. Türk yapımı oyun. Türk oyunları çok oynamıyorsun falan filan diyenler oluyor. Buyurun size Türk oyunu. Beynindeki yapay zeka çipi insanlığın kurtuluşu olabilir. Ya da sonu. Akıllara durgunluk veren bu savaşı deneyimleyin. Karanlık bir fantazi dünyasını keşfedin ve insanlığın son umudu olan kurt olarak karmaşık bir hikayeyi çözün. Monster Games yazmış. Moon, Moon, ay Monster Games. Hayırlısı bakalım. Yeni oyun ilk defa, daha hiç bakmadım.
Korkma kurt. Ben senin hayal gücünün bir ürünü değilim. Çenene yerleştirilmiş bir mikroçipim. Amacım seni insanlığı yok etmek üzere olan ölümcül virüsün üretildiği laboratuvara götürmek.
Olur.
O kadın seni cehenneme götürecek.
O kadın dinleme. Oğlum çok kısık kaldı sesi. Biraz daha açalım sesi. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, kolda Türk bayrağı var. Türk'üm, doğruyum, çalış. Merhaba. Yalnız fena da gözükmüyor ha. Sanki Ay'a astronot yolladık. Kolumuzda da Türk bayrağı da ne alakaysa. Cehenneme giden yol iyi niyet taşlarıyla döşenmiştir. Alakası yok. Sakın kırmızı kapıyı seçme. Neyi seçeceğimiz belli oldu. Shift ile koş. Boşluk ile zıpla. Koşarken C ile sıçra. Ha. O da ne alakaymış lan? bir, iki, üç, dört tuşlarıyla silahları değiştir. F ile silahı al. R ile doldur. Başka ne var? F, F alıyoruz işte. El bombası atmak için fare orta tuşu basıp yapma onu, yapma onu. Fare orta tuş biraz sıkıntılı ya. İyiyiz be. O zaman let it go.
Kurt, kırmızı kapıyı seçmelisin.
Tamam. Zaten kırmızı kapıyı seçeceğim.
Moron sana
Hoş bulduk.
Kurt, görünüşe göre veri tabanımda bir hata meydana gelmiş.
İşin sonunda gideceğimiz İşin sonunda gideceğimiz yer orası.
Ancak endişelenme, çünkü zamanında varmamız hala mümkün.
Cehenneme hoş geldin sevgili düşmanım.
I got nightmares in my head, I fear thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Oğlum bu müziklerden telif melif girmesin bak. Müziği de kapatmadım moron. Ee, tebrikler. Oyunun karabasan zorluk derecesine <laughs> ulaştığın düşmanı seni bir terör örgütünün maşası olmakla suçlamıştı ve bunu kanıtlamak için C P üç yani pandemiyi önleme <coughs> küresel koalisyonu ile koalisyonu ile bir anlaşma imzaladı.
I got nightmares in my head, I fear thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Buna göre düşmanın tek yapması gereken terör örgütüymüş gibi davranırken senin onun komutlarına uymandı. Düşmanın hileyle sana bir dostmuş gibi yaklaşarak seni kandırdı ve seni anlaşmada uzak uzlaşılan yanlış kapıya yönlendirdi. Eğer ona karşı kazanmak istiyorsan zekanı, bilgini ve stratejini kullan.
I've been feeling weird, I can't seem to focus good.
Hocam bunda garanti telif girer. Ben hiç hoşuma gitmedi bu iş, bir dakika. Müzik kısma yok. Müzik külüm kapamam var. Olur. Siz müzikle oynarsınız abicim. Ben müzikle oynayamam. Bu ne burada tek başına duruyor bu kapı? <coughs> Ay, geçemedi. Bir iyileşemedik.
Kurt, burası askeri personeli beklenmedik durumlara karşı eğitmek için tasarlanmış, son derece gelişmiş bir simülasyon olan güçlendirme odası.
Tamam.
Şu anda İstanbul'un ünlü Topkapı Sarayı'nın özgün bir kopyası olan, titizlikle hazırlanmış bir sanal ortamın içindeyiz.
Hadi canım.
Bu dijital duvarların içinde, heybetli Yeniçerilerden örneklenmiş zombi askerlere karşı mücadele edeceksin.
Yeniçeri zombiler süper.
Bu simülasyonu hazırlayan mühendis, Yeniçerilerin tarihteki askeri gücünden ilham alarak, bu zorlu ortam ile katılımcı askerlerin cesaretini ve silah becerilerini yükseltmeyi amaçladı.
Bir canavar peşimde fısıldar nefretle. Seni seviyorum, sana muhtacım. Kurtar beni lütfen. Yardım et, yardım et. Tamam. Aklımda sesler, yargılar beni. Despot zombiyim, aileden değilim. Neyi anlatıyorsun hocam? Siz ne yapıyorsunuz? Piu! Piu! E, piu! Bir daha piu o zaman. What's going on? Oo, Yeniçeri. Piu! Olmadı. E oğlum takla falan atıyor. Taklacıyım. Ağzınıza, yüzünüze. Çıldırtmayın lan adamı. Kaçıyor mu onlar? Hayır kaçmıyor. What the hell? Çıldırtmayın lan adamı. Oğlum siz ölecek misiniz? Allah aşkına öldüm de artık ya. Bir ölü ver ya. Ne diyorsun ya?
Aynı şey değil mi? Ee, bomba atar. Yumruk. Bir de balta. E niye iki tane alıyorum ki bundan? Alamıyorum. Değiştiriyorum sadece. Bah. <coughs> Tamam da niye böyle karanlık? Bir etrafı göreydik, göstereydik. Ay bir de Topkapı Sarayı'nı ne oranda yaptılar onu da merak ediyorum. E burası harem olması lazım. Ya. Çıldırtmayın lan adama. Oğlum bunlar beni dövüyor ya. Bayağı öldürüyor. Öldürecekler bunlar ha. Karanlık abi, bir şey görmüyorum ki ben. Ben içeri dalıyorum ya. Evet abi, harem bölgesi burası. Yani büyük oranda benzetmişler. Haremde öldüm. Haremde öldük. Neyse biz şeyle gidelim ya. Bomba atarla. Ee, ikinci bölge diye mi ne geçiyordu galiba burası? Ama karanlık bir şey gözükmüyor ki baba. What? Bomb. Abi herif yine kalkıyor ya. Yeniçeriler sağlammış ya. Baya baya sağlamlar. Ağzına vurayım. Olur mu? Bomba atarla ağzına vurayım da öleceğim mi artık? Vallahi desenleri falan çok hatırlamıyorum ama yani model olarak baya benziyor. E şincik. Çıkamıyoruz mu? Yok, çıkma diye bir şey yok. Acaba tam olarak benden ne istiyor? Tab, M falan bunlar bir işe yaramıyor. Vallahi bu bölgede başka da bir halt yok yani. Kenarda bir şey var. Ne o? Ha, bu da cephane. Ekstra bir kişi daha geldi. Başka da kalmadı ki bu. Burası bu kadar. Ne yazıyor? Bu cehennem. Lütfen baştan başla ve beyaz kapıyı seç.
Dalga geçiyorsun. Harbi mi lan? Yani burası böyle patlak. Bu burada bitiyor olay. Cehennemdesin. Sıfırdan başlayıp beyaz kapıyı. Ya sanki burada bir şey yapılabilecekmiş gibi geliyor bana ama. Aha. Beyaz kapı var. Baştan başlamana gerek yok. Buradan da beyaz kapıya gidebiliyorsun. Bir şey olması lazım çünkü yani, değil mi? Mantıken. Hani harbiden oyundan seni çıkarttırıp sıfırdan başlatması.
Kurt, you've stepped into another augmentation room, a marvelously constructed replica of Cairo, where the iconic Giza pyramids were built.
Kizem. Ne diyorsun ya? Oğlum Topkapı Sarayı iyiydi.
What makes this room truly unique is the choice of adversaries, zombie space aliens. The designer's inspiration behind this was the conspiracy theory suggesting that pyramids were constructed by an advanced extraterrestrial civilization.
O ne lan? What the?
Hence, the room is equipped with powerful laser pulse weapons, a nod to this belief.
Oğlum dur.
However, the real purpose of this room goes beyond the conspiracy theory.
Ne diyorsun ya?
It's designed to assess if soldiers can adapt and operate unfamiliar weapons, a crucial skill in rapidly evolving combat scenarios. Your mission here is not just to confront these otherworldly foes, but to demonstrate your ability to comprehend and effectively use these advanced armaments.
Gel lan buraya. Oğlum öleceksin mi?
Stay sharp and adapt quickly.
O da benim için aynı şeyi söylüyor olabilir. Ölmeyecek galiba. Lan dur, cephanem kalmadı, dur. Taklacı güvercin oldum vallahi billahi. Bayağı delik deşik oldu. Ciddi misin? Ya lan anasını satayım, bomba atamıyorum ki. Bomba bomba. Ya benim mouse'un orta tuşu çalışmıyor. Hocam bedar. Çaldırtmayın lan adamı. Ne aldım ben oradan? Silah yok. Oğlum tuşu değiştiriyor. Öleceksin mi artık? Allah Allah. Abi hareket ederken yapmıyor silah değişimini. O da bir ilginç kafalar. Bu iş beklediğimden iyi gidiyor ya. Hani biraz geyik yapar, makarasını yapar, devam ederiz diyordum. Hayırlısı be. Ama giderken silah değiştirmemek harbiden ne kadar saçma bir şey o. Ses geldi. Bomba atarla git ya. Böyle bir piramit modeli de yok. Merhaba gençler. Ağzına vurdum. Nereye geliyor?
Ne oluyor lan? Üst üste geldi galiba onlar. Sıkıntı oluştu. Neyse bize ne, bizim onunla alakamız kalmadı. Topkapı Sarayı'ndan Mısır piramitlerine. Buradan artık nereye götürecek bizi bilmiyorum. Çin Seddi'ne. Ee, şeyini de görmüştüm. Trailerında böyle camimsi bir şey. Herhalde Topkapı Sarayı'ydı ya o. Muhtemelen. Burada ne var ne yok? Ha? Canım mı acıdı benim? Ya. İyiyiz. Ya bir ışık mışık bir şey olaydı bu oğlum. Ne kadar çok karanlıkmış. Videoda cacağa bağlıyor çünkü bu karanlıklar. Piu! Var mı bir tane daha burada? Hepsi de bir baltalı. Ot lan o, sakin ol. Ölür mü kanki o? Ölür mü yani? Oğlum sen ciddi misin ya? Çabuk çabuk kalk kalk, götüyü kaldır götüyü. En baştan mı? Oh. Şey olarak ama en baştan. Yani öldürdüm hepsini de ben gideyim bir bakayım orada ne oluyor. Yalnız oyunda baya baya stamina yok. Ne yapıyorsun lan, darlama. Hocam kaç tane öleceksin Allah aşkına ya. Yok. Doldurursan atarım. Doldurursan atarım. Hadi gel şöyle, geç şöyle. La oğlum bir de tekme atar ya. Eşşoğlu eşeğe bak. Ölümsüz herhalde bu ya. Ya silah. Oğlum değiştirsene silahı. Allah'ın cezası. Balta değil. O da değil. Şu. Çok saçma oğlum. Hareket ederken değiştirmemek nedir ya? Böyle bir saçmalık yok.
Amacı ne? Şu an ne yapıyoruz onu da bilmiyorum ha. Valla. Topkapı Sarayı'ndan başladık. Sonra diyorum niye oynamıyoruz? Yani anladığımdan emin değilim. Mikroçip, Topkapı Sarayı, Mısır piramitleri. Bir de hareme soktu bizi. Hareme niye soktu? <laughs> Topkapı Sarayı'nda başka yer yokmuş gibi. Koca saray ulan. İlla hareme sokacak. Yanlış bilmiyorsam tabii, çok da artistik yapmayayım. En son gideli kaç yıl oldu? Hatırladığım kadarıyla. Ee, müze kart. Tavsiye ederim. Müze kartıyla girilebilen büyük müzelerden biri, biri tabii değiştirmedilerse. Yıllık alıyorsun, istediğin gibi girip çıkıyorsun. Türk vatandaşı olman gerekiyor. Yolda giderken öleceğim lan. Ben koşuyorum ya. Slalom bebeğim. Slalom. Slalom. Ne yapayım lan? Ölmüyor oğlum adama. Dünyalara attık, ölmüyor.
Kurt, maalesef bu bir tuzak. En büyük önceliğimiz hızlı bir şekilde çıkış kapısını bulmak. Veri tabanımdaki bilgilere göre sol taraftaki hangarın içinde bir el feneri saklı.
El feneri saklı ama. Niye sakladıkları hakkında en ufak fikrimiz yok değil mi? Merhaba. Hangardan çıktım ama. Tuzak tuzak. It's, it's trap. Da koş. Buradan bir slalom, bir zigzag. Üstüne çıkabiliyor muyum? Hay bak tutuyor falan, animasyon falan, her şey. Her şey var. Everything. El feneri ne, nereye saklamış olabilirsin? Aa, ben size bir şey diyeyim mi? Ne oldu bana? Kesin şu haliyle. Oğlum kalksana. Yaklaşmayın lan. Şu an ne olduğundan emin değilim ha. E, F falan basıyorum bu arada ha. Yani tuşta deniyorum. Öldür de rahatlayın ya. Vallahi. Patlar mı lan bu? Ve Ben buraya buglandım galiba ya. Bölümü baştan başlat. Hangi bölümü, ne kadar bölümü bir de o var. Ha, yok tamam.
Kurt, maalesef bu bir tuzak. En büyük önceliğimiz hızlı bir şekilde çıkış kapısını bulmak.
Ha, neyse ne.
Veri tabanımdaki bilgilere göre sol taraftaki hangarın içinde bir el feneri saklı.
Ya şey diye düşündüm de hani şurada falan atlanacak yer var ya. Ne oldu lan? Şaka mısın? Ne yapıyorsun? Hayır belki dedim şuna tutunurum. Buradan şuna. Yok mu öyle bir şey? Shift basmadan gideyim dedim de o da olmadı. Kasatura. Kasatura. Silah niye öyle gözüküyor ayıp söylemesi? dokuz bin yok dokuz yüz doksan dokuza dokuz yüz doksan dokuz. Tutulmuyor oğlum, yok öyle bir şey ya. Yani belki dedim parkur markur gibi bir şey vardır. Buralarda falan değildir. O ne? Aha da. Demek ki zifiri karanlıkta ki size bir şey gösteremiyorum. Bu arada ben de bir halt görmüyorum. Zifiri karanlığın içinde bir şeyler var. Kaçtım. Şu an kaçtım. Zıpladım mal gibi ve kaçtım. Ulan fener dediğim bu mu Allah canını almaya? Belki de bu ha. Muhtemelen. Bundan bahsediyordu. Belli oranda görebiliyoruz en azından. Kim nereden sıkıyor oğlum? Siz nereden geldiniz ya? Hafif makinalı. E ver abi şunu. Ha bunu değiştiriyorsun illa. Neyle değiştirdim? Ama cephanesi var abi en azından bunu. Adamlar aynı silah kullanıyor. Don't move. Ha?
Ya olayın beyaz kapıyı bulmak kısacası. Yani ilerledikçe herhalde zorlaşıyor falan gibi bir şey. Beyaz kapıyı buluyorsun. Beyaz kapıdan geçiyorsun. Yeni bölüme geçiyorsun falan. Ya ilginç. Fiyatına bakmadım bu arada. Pardon, onu da söyleyeyim de. iki doksan dokuz normalde, yüzde kırk indirimde bir yetmiş dokuz. Yani <laughs> yetmiş dokuz eder her türlü herhalde. Bir yetmiş dokuz yüzde. Ha? Sanki. Oha! Öyle artık da acıktın. Oğlum niye bu kadar kalabalık geldi bunlar? Alo! Bir dakika bir dur. Oğlum yerinde de durmuyor ki. Bomba bomba bomba, mouse'un orta tuşu bomba. Takla takla takla. Ya tekme tokat girmek nedir ya? İbnelere bak ya. Altı patlar. Nereye vuruyorsun sen onu onunla ya? Bunda biraz mermim var. Tamam da çok adam var. Kimse patladı mı? Yok. Bir boka yaramadı. Giderken silah değiştirememek çok boktan bir şey ama yani. Bilmiyorum hangi sivri zekanın aklına gelmiş veyahut da bug falandır o büyük ihtimalle. Giderken silah değiştirememek ne ya? Çok manasız. İlginç oyun diyelim. Burada... Aa, yine takıldım galiba bir yere. Yok. E'ye bastığın zaman da ikisi arasında geçiyor herhalde. Anladığım kadarıyla. İlginç oyun diyelim. Bir yetmiş dokuz herhalde eder o kadar. Ne diyeyim. Türk omzunda var. <laughs> Kafanıza göre. Bu bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
The pace when I'm running, I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.